On dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi yılında ikinci. Mahmut döneminde.
Dumlupınar Üniversitesi'nde Tıp Bayramı hafta boyunca çeşitli etkinliklerle kutlandı. Tıp Bayramı etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen programda Tıp Fakültesi öğrencileri müzik ve şiirlerle programa renk kattı.
Hatırla sevgili, o mesut geceyi, çamların altında verdiğin buseyi.
Tıp Bayramı Haftası etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen müzikli, şiirli programda konuşan Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Osman Genç, Tıp Fakültesi öğrencilerine sizler ilkleri yaşarken bizler de ilkleri yaşıyoruz dedi ve Tıp Fakültesinde Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ve Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin desteklerinin yadsınamaz olduğunu söyledi.
on dört Mart haftası etkinliği olarak kutladığımız bu şey ilk. Yani Dumlupınar Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ilk. Gerçekten sizler hani ilkleri yaşarken bizler de ilkleri yaşıyoruz. Eskişehir'den o öğretmen, hoca arkadaşlarımızdan destek alıyoruz. Afyon'dan destek alıyoruz. Ve onların desteği de gerçekten yadsınamaz.
Tıp Fakültesi birinci sınıfta okuyan Afganistan'dan gelen ilk yabancı öğrenci olan Özbek Türk'ü Nagibullah İbrahim'i şu an çok mutluyum. Aynı zamanda çok şanslıyım. Türkiye'de Dumlupınar Üniversitesi'nde bir tıp fakültesi öğrencisi olarak tıp bayramı kutlamalarından huzurunuzda bulunmaktayım. Ben Dumlupınar Üniversitesi'nde ilk yabancı tıp fakültesi öğrencisi olarak Türkiye'de eğitim gören arkadaşlarımın adına ve milletimin adına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine teşekkür etmeyi borç biliyorum dedi.
Dumlupınar Üniversitesi ve Dumlupınar Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin ilk yabancı uyruklu öğrencisi olarak kendi adıma, Türkiye'de eğitim gören arkadaşlarım adına ve milletim adına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine teşekkür etmeyi borç biliyor, teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından tıp fakültesi öğrencileri şizofreni konusunda sunum yaptı. Tıp Bayramı haftası etkinlikleri kapsamında on dört Mart suya düşen aşk temalı karma ebru sergisi de açıldı. Çok farklı ebru eserlerinden oluşan sergi beğeniyle gezildi.